Onu tamam dediğinizde başlayacağız oğlum.
Ben tamamım hocam.
Tamamdır hocam.
Aziz dostlar, evet, çok şükür bir bayrama daha kavuştuk.
Geçebilirsiniz.
Ramazan bayramına kavuştuk. Ramazan'ı ikmal ettik. Evet. Bayramlar adeta Müslümanlara bir hediye gibidir. Sanki evet, Allah'ın farz emrini, Ramazan emrini yerine getirdiler. Adeta onlara sanki Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu gibidir. Evet, bayramlar öyle. Ama ne var ki bu sene sanki bayram hakkımız değil gibi. Boynumuz bükük, burukuz, hüzünlüyüz. 6 Şubat'tan bu tarafa hüzünlüyüz, burukuz. Sanki böğrümüzün bir tarafından bir bıçak darbesi aldık. 50-60 bin civarında insanımız bugün toprağın kara bağrında. Ve öylesine hikayeler var ki o coğrafyada. Memleketimizin belli bir köşesinde neredeyse 6'da birinde 10-12 milyon nüfus, 10-12 milyon insan öylesine bir çile çekti ki o çileyle onlarla beraber hepimizin bağrı yandı. Hepimiz bağrımızda o acıyı hissettik. O sebepledir ki bu sene Türk milleti muhteşem bir destan, muhteşem bir dayanışma örneği ortaya koydu. Hiç kimseden emir almadan, hiç kimseden talimat almadan sanki Kuvayi Milliye döneminde olduğu gibi millet kendiliğinden oradaki soydaşlarıyla beraber oldu, bir oldu. İlk günden, ilk saatten itibaren kendi sinesinde de onlar fiziki olarak yaşadılar o bölgedekiler ama diğer taraftakiler de sinesinde o acıyı derinden hissettiler. Sadece Türkiye'dekiler değil, bütün Türklük alemindekilerin hissettiğini biliyoruz. Depremden sonra o insanların gönderdikleriyle, getirdikleriyle, beyanatlarıyla onların da aynı şekilde bir taraftan Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Özbekistan'da velhasıl dünyanın neresinde bir Türk var ise onlar da aynı şekilde buradaki kardeşlerinin çekmiş olduğu ezayı ve cefayı onların da hissettiklerini hep beraber gördük ve yaşadık. Evet, bu sene sanki bayram hakkımız değil gibi burukuz ve hüzünlüyüz. Ve en anda bu devam ediyor. Aziz dostlar, Eskişehir'de 10 bin hane civarında bugün 10 bin hane civarında soydaşlarımız var. O bölgeden gelenler var. O bölgeden gelenler var. Bugün onlarla beraberiz. Onlara elimizden geldiği kadar dokunmaya çalışıyoruz. Ulaşmaya çalışıyoruz. Onlara elimizden geldiği kadar. Evet, onlarla beraberiz.
Onların acısını kendi acımız gibi hissediyoruz. Onların yaşadıklarını kendimiz yaşamış gibi hissediyoruz. Onlara dokunmaya çalışıyoruz. Onların eksiklerini, cefalarını kendi sinemizde hissetmeye, onlara var olanları götürmeye, vermeye, dertlerine çare olmaya, em olmaya çalışıyoruz. Ama buna rağmen yeter mi? Hayır. Bu devam edecek. Devam edecek. Bakalım ne zamana kadar onlarla beraberliğimiz, evet, nereye kadar gidecekse onlarla beraber olmaya devam edeceğiz. Evet, lütfen buyurun. Lütfen. Lütfen oturun. Lütfen oturun. Evet. Onlarla beraber olacağız. Onların acısını sinemizde hissetmeye devam edeceğiz. Aziz dostlar, elbette, elbette bu milletten olmanın tadına varacağız. Tadına varmak biraz da onlarla beraber olmanın bir ifadesi. Yani şu anda işimizde de AFS'de kardeşlerim var. Evet, onlarla beraber olmaya biz devam edeceğiz. Elden geldiği kadar. Biz 2 aydan bu tarafa gece ve gündüz onlarla beraberiz. Kah bölgede, kahsa buradakilerle beraber olmaya gayret ettik. Bir taraftan da Türk Ocakları Genel Merkezi ve şubeleri o bölgelerde elden geldiği kadar var oldu, var olmaya da devam ediyor. Evet, aziz dostlar, sanki hakkımız değil gibi ama bayram da bir taraftan bayram, evet bayram. İstiyoruz ki onlarla beraber bu bayramı paylaşma bayramı, dayanışma bayramı, bölüşme bayramı yapalım. Bayram sofralarımıza, iftar sofralarımıza vesaire bundan sonraki zamanlarda da sofralarımıza, evlerimize ve ocaklarımıza o kardeşlerimiz yer alsın. Onlarla paylaşalım. Onların bir nebzecik, bir nebzecik unutturmak çok zor. Çünkü burada olanlar biliyor, dinliyor o hikayeleri. Öylesine hikayeler dinliyoruz ki biz. Öylesine hikayeler, bu hikayeleri anlatmak mümkün değil. Yaşayanlar biliyor. Enkazın altında kalanlar biliyor. Ne çekildiğini, ne olduğunu onlar çok daha iyi biliyor. Evet, o sebeple onlarla beraberliğimiz devam edecek inşallah elden geldiği kadar. Aziz dostlar, o bölgelere gittik biz. O bölgelere gittik. O bölgeleri gördük. Evet, o bölgelerdeki benim gördüğüm şeylerden birisi, evet, maalesef kamunun gerektiği kadar kaliteli olmadığı istikametinde. Keşke, keşke, inşallah bundan sonra önümüzdeki günlerde seçimler var. Temenni ve niyaz ediyorum, kimler gelirse gelsin kamu gözden geçirilmeli ve kamuda bundan sonra hiç yoksa Allah rızası için liyakatın, adaletin ve ilkelerin hakim olduğu anlayışlar mutlaka hakim olmalı. Ve insanlar buna göre, liyakata göre, adalete göre, vasıflarına göre, şahsiyetine göre kamuda istihdam edilmeli. Tabii insanlar böyle olmayınca da bu insanların yapmış olduğu organizasyonlarda zaman zaman sekteye uğruyor. Gerektiği kadar şuurlu, kaliteli organizasyonlar yapamıyoruz. Devletimiz ilk günden itibaren muhteşem bir şey ortaya koydu. Onu bizatihi yerinde gördük. Muhteşem.
Hemen her yerde, deprem bölgesinin her yerde, benim ilçem olan Elbistan'da bile 5 tane vali vardı, 20-30 civarında kaymakam vardı. Maraş'ta, il olan Maraş'ta vali, bakan vardı, bakan yardımcıları vardı. Hemen her yerde halen bu bakan ve bakan yardımcıları vazifeli olarak valiler, mülki idareciler oralarda görev yapıyorlar. Aynı zamanda belediye başkanları, yine benim ilçemde bir dolu belediye başkanı oradaydı. Ama ne var ki, evet, kamu bütün imkanlarıyla oradaydı. Özellikle 3. günden itibaren ve 2. günün öğleden sonrasından itibaren. Ama ne var ki o ilk gün, 2 gün çok önemliydi. 2 günde doğru dürüst organize olmak lazımdı. Evet doğru. Böyle bir afeti bu kainat görmedi. Böyle bir afeti bu kainat görmedi ve yaşamadı. Bir bakıma ilk defa böyle bir afeti görüyor ve böyle bir afeti yaşıyoruz. İlk defa. Ama ne var ki buna göre tanzim olmak, buna göre organize olmak lazımdı. Çünkü Sakarya ve Gölcük depremini yaşadıktan sonra buna göre. Ümit ediyorum bundan sonraki zamanlarda gerek AFAD, gerekse diğer kurumlar bu istikamette hareket ederler ve düşünürler. Aziz dostlar, işin başka mahiyeti. Özellikle bu hadise ilim adamlarımız tarafından, sosyologlarımız tarafından çok iyi yorumlanmalı, çok ciddi araştırmalar yapılmalı ve geleceğe bu yorumlamalar, bu araştırmalar ve bu bilgi birikimleri, bu envanterler geleceğe miras olarak bırakılmalı mutlaka. Çok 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 önemli, çok önemli. Ya yoksa bu iş oldu, bitti, bir sene sonra biz unuttuk, geriye bir şey kalmadı. Hayır. O sebeple geriye mutlaka bir takım şeyleri bırakmakta, çalışmaları ve araştırmaları yapmakta fayda var. Aziz dostlar, öylesine şeyler gördük ki, şahit olduk ki muhteşemdi o yardımlaşmalar. Bir günde sadece Malatya'daki Turgut Özal Tıp Fakültesi'nin 200 tır boşaltılmıştı. Bölgeye 2000 tır gitmişti bir günde. Millet böylesine bir aşkla ve şevkle ne varsa bir ekmeğini ikiye bölüyordu. Bir ayakkabısını ikiye bölüp oraya götürüyordu. Yığınlarca, yığınlarca ve halen de bu millet, bu aziz millet, ne güzel bir millet, bu millet halen de vermeye çalışıyor. Ha, içinde hatalar, içinde eksikler yok muydu? Elbette ki var, elbette ki var ama bunlar çok fazla bir şey değil, çok fazla kayda değer de değil. Evet aziz dostlar, bu acıyı yaşayacağız bu sene. Bayramı bu şekilde hüzünlü ve buruk bir şekilde hissedeceğiz. Bir taraftan da evet, Türkiye bir seçim ortamına doğru giriyor. Seçim ortamına doğru giriyor. Şimdi ümit edilirdi ki ve ben öyle istiyordum, benim gönlümden öyle geçiyordu. Ne olur bu seçimi bir sene 6 ay daha öteleyeydik. Biz acımızı yaşayaydık ya, acımızı ne olur. İnsan bazen de acıyı hissetmek istiyor. Acıyı derinden yaşamak istiyor. Gidenlerle beraber enkaz altında kalanları unutmak istemiyor. İstiyor ki o acıyı sinesinde daha çok zaman yaşasın ve yaşatsın. Ben de onu istiyorum.
Onlarla beraber olalım, hissetmeye devam edelim istiyordu. Ve seçim maalesef geldi. Sanki adeta seçimin dağdağısı içerisinde evet o bütün bu gelişmeler sanki bir tarafa itmiş gibi olduk. Bir taraftan bu. Bir taraftan da seçimde sanki evet zaman zaman bir kalitesizlik görüyorum. Benim gördüğüm şey o. Ne olur bu seçim bir kavga dövüş seçimi değil. Özellikle bu meydana gelen hadiselerin de hareketle mülhem bu seçim bir rekabet seçimi olsun. Birbirine küfretme veya bayağılaştırma seçimi olmasın. Mümkün olduğu kadar bir nezahat içerisinde, rekabet içerisinde, bir kalite içerisinde devam etsin seçim. Öyle olduğu takdirde seçim öyle olursa topluma sahiden de seçim bir şeyler verir. Bir şeyler verir. Keza yine bu dönemde gördüğümüz bir şey. Maalesef hepimizi derinden yaralayan ve üzen bir şey. Evet, bir takım yardım kuruluşları, ta Osmanlı'dan bu tarafa gelen yardım kuruluşlarının yara aldığını gördük. Adeta bir itimatsızlığa doğru birkaç kişi sebebiyle, birkaç kişi, onun için söylüyorum, kamudaki liyakat önemli, kamudaki ehliyet önemli, kamudaki işe göre adam meselesi önemli, adama göre iş değil. O sebeple çok çok önemli. Birkaç kişi sebebiyle yıllardan bu tarafa devam eden abidevi yardım kuruluşlarımızın yara aldığını, zaman zaman daha önceki zamanlarda da bunlara şahit olmuştuk maalesef üzülerek. Bunlar çok çok önemliydi. Bunların yanı sıra kendiliğinden faaliyette bulunan bir takım sivil kuruluşların çok daha etkili olduklarını gördük. Halbuki kamu, halbuki bu muhteşem kainatta hitap eden yardım kuruluşlarının faaliyetleri her zamandan çok daha önemli. O sebeple hiç kimsenin bu yardım kuruluşlarında ehliyetsiz, liyakatsiz bir şekilde takdim etmeye hakkı yok. Hakkı yok. Bu yapılmamalı. Dolayısıyla kamu ve seçimlerden sonra kim olacaksa yeniden bunlar gözden geçirilmeli ve mutlaka mutlaka bunlar da tanzim edilmeli. Yeniden yeni bir ruhla, yeni bir aşkla, yeni bir şevkle tanzim edilmeli. Evet, biz Türk Ocağı olarak elimizden geleni yaptık. Elimizden geleni yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Onlarla beraber olmaya devam edeceğiz. Ama bir taraftan da şunu gördük, bakın şunu gördük. Çok önemliydi. Esasen bu milletin zelzele sonrası, deprem sonrası ortaya koyduğu bu birleşme, bütünleşme, dayanışma ruhu Türk milliyetçiliğinin amele dönüşmüş haliydi. Bu da Türk ocaklarının ne kadar haklı bir şuura, haklı bir fikre sahip olduğunun çok açık ifadesiydi. Çünkü milliyetçilik, çünkü Türk milliyetçiliği milletin hepsini birden kucaklayan, hepsini bir araya getiren bir fikir, bir düşünce dünyası. O sebeple Türk milletinin her zamandan daha çok işte Bütün milletin birleşeceği tek bir ruh halinde kalplerini, yüreklerinin atacağı Türk milliyetçiliği şuuruna her zamandan daha çok ihtiyacının olduğunu da bu vesileyle gördük. O sebeple Türk Ocakları iddialarında bir kere daha haklı çıkmıştır. Bir kere daha haklı çıkmıştır. Ve bu hadise, bu vehim hadise Türk milliyetçiliğine, Türk milletinin, bırakın Türk milletini, alemin ne kadar ihtiyacı olduğunu biz gördük. Çünkü bugün 1,5 milyara varan ümmetin bu millete ihtiyacı var. Bu millet ayağa kalkacaksa, bu ümmet ayağa kalkacaksa bu millet sayesinde. Zira 11 asır önce Cenab-ı Hak son vahyini, son kitabını bu millete emanet etmiştir. O günden bugüne evet Cenab-ı Allah'ın sesini ve soluğunu bu millet bir yere götürmeye çalışıyor. Başkasında bir şey olmayacak. O sebeple evet bu milletin yaptıkları ve bu milletin gelecekte söyleyecekleri de önemli. Aziz dostlar, bir taraftan bunların yanı sıra, bu afetlerin yanı sıra, bir taraftan bugün artık uçakların inip, İHA'ların, SİHA'ların inip kalktığı gemilerimizin yapılmış olması yüreğimizi sevindiriyor. Bir taraftan şimdi evet Karadeniz'deki çıkan gaz ve diğer şeyler, İHA'lar, SİHA'larımız, Karabağ'daki olan zafer, 2 sene önce olan zafer, bunlar bizi kıvandırıyor. Bütün bunlarla beraber geleceğe yeni şeyler söyleyebilme imkanını gördükçe de mutlu oluyoruz. Çünkü biz ezik büzük efendim epey zamandan bu tarafa olmaktan kurtulup yeniden şevketli, haşmetli günlerimize dönmeyi istiyoruz. Öyle olalım istiyoruz. Tarih bizi buna mecbur ediyor. Tarih mecbur ediyor. O sebeple çok daha iyi çalışmak, geleceğe hazırlanmak ve Türk milliyetçiliği etrafında bütün milletin siyasi rekabetleri bir tarafa bırakarak, efendim bayağılıkları bir tarafa bırakarak bir araya gelmek gün ve mecburiyeti var. İyilikleri teşvik edeceğiz. Güzellikleri alkışlayacağız. Yanlışları da tenkit edeceğiz. Yanlışları da yanlış yapanların yüzüne çarpacağız. Gün o gün. Gün kendimizi unutma günü. Gün aramızdaki bir takım şeyleri ön plana çıkartmak değil. Müştereklikleri ön plana çıkartma günü. O sebeple aziz dostlar, Türk Ocaklarına bu milletin 1912'de olduğu gibi şimdi de görüldü ki o zamanki gibi bu millete yine bu milletin Türk Ocaklarına ihtiyacı var. Biz bunun farkında, biz bunun şuurunda olarak o şekilde hareket ediyoruz. İçimizde evet Irak'tan gelen bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz var. Irak Türkmenleri var. İçimizde keza efendim 2 aydan bu tarafa burada Türkiye Türkçesine intibak kursu gören bizim Karaçay Türkleri kardeşlerimiz var. Bakın onlar da aramızdalar. Onlar da 2 aydır bu taraftalar. Karaçay Çerkes Cumhuriyeti'nden geldiler. Bugün ocağımızdalar ve beraber bayramlaşacağız şimdi. Evet, Burukuz doğru, Sancılıyız doğru, ızdıraplıyız. Afetzede kardeşlerim de var içinde. Onların içi kanıyor, ben onu biliyorum. Çünkü 2 aydan bu tarafa bizim de içimiz kanıyor. Onların Hissettiklerini hissetmeye çalışıyoruz ne kadar mümkünse. Onu da biliyorum ben. Ama bugün bayram, bu bayramı boynumuz bükük de olsa, buruk da olsa, hüzünlü de olsa beraberce istedim ki onlarla beraber olalım. Sağ olsun. Onlar da bugün buradalar. Karaçay kardeşlerim, Türkmen kardeşlerim, Afetzede kardeşlerim ve benim çocuklarım hep beraber buradayız. Hep beraber ümit edelim. Önümüzdeki zamanlarda ağız tadıyla bayramları idrak edelim. Ağız tadıyla hanelerimizde, ocaklarımızda, vatanımızda, bu gök kubbenin, asumanın altında hep beraber ağız tadıyla bayramları idrak edelim. Vatanımızın her köşesinde, Türklük aleminin her noktasında nerede bir Türk varsa, nerede bir Türk varsa onun tırnağına tiken battığında fark etmez. Onu da sinemizde hissederek gelecek bayramları kutlamaya devam edelim. Evet, hep beraber bayramımızı tebrik ediyorum. Sağlıkla, huzurla, özellikle bağımsız afetzede kardeşlerim. Evet, zor. Sizin bayram hissetmeniz elbette ki zor. Onu ben biliyorum. Canlar gitti. Canlar gitti. Bugün o canların bir kısmı yok. Onları da biz biliyoruz, hissediyoruz. Ama evet, bugün beraberiz. Sizlerle beraberiz biz. Gece beraberiz, gündüz beraberiz. Beraber olmaya da devam edeceğiz. Evet, Türkmen kardeşlerim keza sizlerle zaten neredeyse 10 seneden bu tarafa beraberiz. Karaçay kardeşlerimle de zaten beraberiz. Bundan sonra beraber olmaya da inşallah Acemet'le, efendim Şahin Bey'le evet beraber olmaya da inşallah devam edeceğiz onlarla da. Onlarla da iyi ve güzel günlerde birlik ve beraberlik içerisinde bayramları idrak etmek düşüncesiyle hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Türk milletine hayırlı bayramlar diliyorum. Nerede Türk varsa bu alemde, nerede İslam ümmeti, hepsine birden evet hayırlı, hayırlı, mutlu, huzurlu, afetsiz, afetsiz bayramlar temenni ve niyaz ediyorum. Hepinizi hasretle kucaklıyorum. Allah razı olsun. Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bayramlarınızı tebrik ediyorum.
Başkanım. Bir şey söyleyebilirim. Tesadüfen ben geçiyordum da uğradım. Kusura bakmazsanız saat 5'te benim servisim var. Gitmek zorundayım. Ben de Bursa'dan geliyorum.
Evet.
Aslen Sivas Divriğiliyim. Soyum Ahmet Yesevi'den el almış.
Eyvallah.
Halife Seyit Baba'nın Muhammed Seyit Baba ocağındanım. Sivas Divriği.
Evet. Eyvallah.
Bir kelime söyleyip gideceğim. Şimdi Türklüğün önündeki en büyük engel mezhepçiliktir. Mezhepçiliği aşmamız lazım.
Şimdi sırası değil. Onlar evet doğru.
Türk milleti bir olsun. Söylediklerinize tamamen katılıyorum. Şu anda acelem olduğu için gitmek zorundayım.
Allah razı olsun inşallah. Peki. Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun.
Peki. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum. Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun.
Hacı Bey, Şahan Bey tebrik ediyorum bayramımızı. Allah razı olsun. Evet. Belki Suat Bey. Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun. Evet, bayramlaşalım. Şöyle bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Evet. Bayramdan sonra şimdi ikramlarımız başlayacak inşallah. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin. Evet. Evet. Bayramımız mübarek olsun hep beraber. Oturalım lütfen. Oturalım, şey yapmayalım. Çocuklar bir taraftan size ikramlarını yapsınlar. Evet. İnşallah. İlahi aşk ile. Evet.
Evet çocuklar hadi bakalım. Evet lütfen büyüklerinize yer verin. Şöyle oturun bakayım.
Bence bitirelim ya.
Oturun şöyle. Oturun çocuklar. Yavrum büyüklerinizi oturtursanıza. Gelin bakalım. Gelin. Yavrum çocuklar.
Geçsene.
Yavrum hepiniz buraya tıkanmış. Şuraya gidelim yani. Oturun. Ev sahipliği yapın. Ev sahipliği.
Ben inşaat mühendisi değilim, ben de karşıyım imara.
Bir takım çaylarla
Evet.
herkese verin. Çocuklar oturun bakayım şöyle. Gelin oturun. Oğlum oturtturun. Bir davet edin. Tutun kolundan oturtturun.
1 milyon kişinin sorununu çözdük diyor.
Şöyle belki tabaklara şöyle. Tabaklara şöyle verirken bunu. Bak şöyle servis yapalım. Bundan sonra da bitir. Kapattın mı? Tamam. İndirmeden ya.
Hocam şöyle yapayım. Şöyle büyüt.